Merhaba arkadaşlar, Salih Beyz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'a yeni güncelleme ile beraber yeni karakter geldi. Karakterimizin ismi Edgar ve bugün Edgar adlı savaşçıyı bedava, ücretsiz olarak veriyorlar. Hadi bakalım, bismillah diyerek Edgar savaşçımızı alıyoruz. Bastım. Ücretsiz olarak Edgar savaşçımızı alıyoruz. Destansı, çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Parkurlarda bayılır. Böyle bir şampiyon. İnanılmaz merak ediyorum. Hiç böyle dene falan şeyine girmeden direkt şuradan hesapla, hesaplaşmadan teke gireceğim. Hiç böyle deney yerine girip botları kesmeye gerek yok. Evet, hadi bakalım. Vuruş mesafesi biraz kısa. Cidden merak ettim. Yumruk atıyor. Okey. Bunu alırız aslında. Oo, beğendim. Ultisini de çok merak ediyorum. Şuna doğru bir atlayalım mı? Üf! Abi savaşçı akıyor. <laughs> Oy! Bir şey diyeceğim. İnanılmaz güzel bir şey bu. Ya yemin ediyorum çok güzel savaşçı yapmışlar adamlar. İnanılmaz beğendim. Bununla atlıyoruz ve olduğumuz yere hasar veriyoruz. Direkt atlayıp dalacağım ben bu adama. Edgar savaşçısıyla ilk oyunumuzda da winimizi aldık. Abi çok güzel savaşçı yapmışlar. İnanılmaz beğendim. Bakın cidden inanılmaz beğendim. Yani cidden çok güzel bir şey yapmışlar. Şöyle bakalım yeniden. Saldırısı full, savunması üç, özelliği bir, süper engel atlama. Engel atlama olayı da dediğim gibi o duvarların üzerinden vesaire atlayabiliyoruz ultimiz ile. Cidden inanılmaz bir şey yapmışlar ya. Çok beğendim. Hemen buradan şu ödülümüzü de alalım. Videoda da büyük kutu açmadık demeyiz. Tamam. Yeniden giriyorum. Abi çok beğendim. İnanılmaz beğendim. Yani cidden çok heyecanlıydım zaten bu savaşçı geleceği zaman. Discord'daki, Discord grubumuzdaki bazı arkadaşlarımız da bunun videosunu çekmemi istedi. Ve ben de çektim. Bu arada Discord grubumuza gelmediyseniz videonun açıklama kısmındaki linkten gelebilirsiniz. Şunları alayım seri bir şekilde. Bu arada şöyle bir sıkıntı var, yani Discord e, sunucu bağlantısı atıyorum sonsuz olarak. Ertesi gün millet giremiyor. Bir günlüğe dönüyor kendi kendine falan. Orada bayağı olaylar oluyor. Kimse görünmüyor burada. Ben bunların hepsini alırım bu arada. Ee, şöyle. <laughs> Abi karakter çok vuruyor. Ama bu robot da çok vuruyor. Bir dakika.
Kardeşim ben seni atlatır mıyım? Ben seni atlatır mıyım? Yani sen kim sanıyorsun ya?
C E O of Brawl Stars.
Base burada, anlatabiliyor muyum? Base kardeşim yok ederiz yani. Ben bu adamı alırım bu arada. Hop şöyle fake atalım. Hop. Gel bakalım böyle. <laughs> Abi Edgar inanılmaz bir savaşçı olmuş. Bakın şaka atmıyorum yani, şaka at, at, şaka atılmaz zaten, laf atılır. Şaka söylemiyorum. Abi mükemmel bir şey yapmışlar. Bakın iki oyun girdik, ikisinde de birinci olduk. Cidden çok güçlü, inanılmaz güçlü.
This is so lame.
İnanılmaz güçlü. Yani cidden çok beğendim. Helal olsun yani. Kim yaptıysa bayağı beğendim ben bunu. Ben bu adamı bile alabilirim şu anda. Kesebilirim yani. Abi hasara baksanıza. Yakıncıl olarak inanılmaz iyi. Şu an hiç kutu almadan direkt gördüğüme gireceğim. Bekle. Dur kardeşim geçme. Oy. Dur kardeşim geçme. <laughs> O TikTok'u bilmeyen var mı ya? Abi çok beğendim. Yani gördüğüm kişi atlıyorum ve direkt öldürüyorum yani. Çok çok beğendim Hero'yu. <laughs> O ne lan? Robot öldü bir kişi. Robotumuz da geliyor. Aa dur.
C E O of Brawl Stars.
Ben direkt şöyle. <laughs> Ve üçüncü oyunumuz, üçüncü birinciliğimiz. İnanılmaz güzel savaşçı yapmışlar. Yani cidden çok beğendim. Savaşçı çok iyi olmuş. İnanılmaz beğendim. Yani cidden şu an şöyle kahvemi de yudumladım.
Boring.
Bu arada bir karantina gününden daha selamlar olsun.
Leave me alone.
Evet, adamın yakınına girip vurdum ve adam öldü direkt yani. Hiç oyuna bile adam akıllı odaklanmamışken. Evet. Bunu da aldık. Abi inanılmaz güzel hero. Ultimiz yeniden doldu.
I low-key
Ultisi de çok hızlı doluyor. Ben bunu atlarım. Oy. Abi çok iyi, bakın ultimiz dolmaya başladı. Hemen doluyor ultimiz yani. Ben çok beğendim bu olayı. Ultimizi hemen kullanabiliyoruz. Ultinin bekleme süresi, yani daha doğrusu ultisinin gelme şeyi biraz daha az. Çok beğendim. Hadi bakayım. <laughs> Dördüncü oyun, dördüncü birincilik. Üf. Abi çok iyi ya.
Great.
Yemin ediyorum yani mükemmel olmuş. İnanılmaz beğendim ya. Ya helal olsun. Cidden çok beğendim. Evet, beşinci oyunumuz ve son oyunumuz. Bu oyundan da birincilik alıp videoyu öyle güzel bir şekilde kapatalım. A-, yani inanılmaz memnunum şu zamana kadar karakteri, yani savaşçıyı inanılmaz beğendim. Net bir şekilde söyleyebilirim. Kankam gel buraya, benden kaçamazsın.
Evet. Böyle de beleşe konu biliyorsunuz bu savaşçı ile. Çok beğendim. Çok inanılmaz beğendim. Şöyle bir atlayalım. <laughs> Abi tek yedi ki adam. Adam tek yedi. Bu kadar basit yani. Karakteri oynaması hem basit hem zevkli. O ne lan, robotu ölen birisi var orada. Benim hiçbir şey yapmama gerek yok. Robot öldürüyor zaten bunu. <laughs> Evet, bu kadar da basitti. Beşinci oyunumuz, beşinci winimiz, beşinci birinciliğimiz. Evet arkadaşlar, videoyu da zirvede bırakmak istiyorum. Çünkü beşinci oyunumuzda da birinci olduk. Cidden inanılmaz keyifli bir savaşçı olmuş. Yani ben çok beğendim. Cidden çok güçlü. Zor bir karakter de değil. Yani çok zevkli ve çok kolay bir karakter olmuş. Çok beğendim. İnanılmaz beğendim. Yani kısaca kupa kasmak isteyenler bu karakterden oynayabilir. Abone olun yanında şöyle bir çan olacak arkadaşlar. O çana basıp bildirimlerimi de açın. Bildirimleri de açın. Bu sayede ben video attığım zaman size bildirim gelecek ve hemen video attığım zaman en kısa sürede videomu izleyebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bay bay.